Ee, şimdi geliyorum Sevil Hanım.
Büyük hanım resmini getirdiler.
Hmm, nasıl? Güzel olmuş mu bari?
Ben bir şey benzetemedim ama ucundan gördüm zaten. Ziyafet varmış, almadılar içeri.
Cemil abi, hastamız var bak.
Olsun. Ben de onun hastasıyım.
Tamam Gül, tamam, konuşuyoruz. Sevim Hanım da hiç uğramıyor son günlerde.
Uğramaz, dikişe daldı. Beni de bıraktı böyle yüzüstü.
Ee, sen de çok üzdün ama kadını Cemil Bey.
Üzdüm evet. Bir şey yapmıyorum artık. İçkiyi de bıraktım.
Öyleymiş, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Benim adım Cemil. Çelik gibi irade var bende.
Bıktırdı. Herkesi bıktırdı. Kaç gündür aynı laflar.
Merhaba.
Oo, buyur Sevim abla.
Burada mı Cemil?
Burada.
Burada Sevim Hanım, burada, gel.
Buradayım Sevim. E, beni mi arıyorsun yoksa?
Tabii. Seni arıyorum ya. Her yere baktım.
Benim için aman Allah'ım.
Kolay gelsin Türkan Hanım.
Sağ ol.
Kusura bakmayın, sizi de meşgul ettik işinizin arasında.
Hayır canım, hayır, rica ederim, biz işimize bakıyoruz.
Sevim, barıştık mı yoksa?
Barıştık, hadi gel.
Hadi hemen evimize çıkalım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Oh neyse. Attı adamı başından. Perişan oldu kaç gündür.
Ne yapsın kadın Gül? Bak siz üç gün dayanamadınız. Bütün apartman yaka silkti.
Geçimsizlik mi?
Bunlarınki aşırı.
Vah vah.
Adam alkol bağımlısı Sevil Hanım. Ne yaptıysak bıraktıramadık şu zıkkımı. Uzanın. İlaçları sakın kesme Sevil Hanım. Hı hı. Altı ay aralıksız alacaksın hı hı. o ilaçları, tamam mı?
Peki, tamam Türkan Hanım.
Geçmiş olsun.
İyi günler.
Güle güle.
Çekil, çekil hiç. Çekil, çekil. Yardım et Gül.
Bu ne?
Gidiyor adam, gidiyor.
Ne oldu?
Ölüyor koca. Ölüyor Türkan Hanım. Ölüyor.
Fenalık geçiriyor hanımefendi, sanıyorum kalp.
Gitti, gitti. La ilahe illallah de, la ilahe illallah de.
Çabuk çözün yakasını.
Ölüyor koca. Para yüzünden ölüyor.
Vah Sabricim vah. İnsan para için bunu yapar mı?
Biraz daha indir Cenap abi.
Hadi canımın içi. Üç bin olsun.
Hiç gitti gitti. Duymuyor. Allah günahlarını affetsin. Neyse mübarek günde gitti. Bismillahirrahmanirrahim.